İnsanın inançlarını, tavır ve davranışlarını ve sosyal ve e, doğal düzene karşı tutumlarını belirleyen, düzenleyen şeydir üstün güç. Bunları düze belirleyen kuvvettir.
Evet.
Saiktir. Ki bu bazen mesela e, bu şey insanın e, değer verdiği örneğin işte bir takım e, diğer varlıklar olabilir. Nelerdir mesela? İşte siyasi yöneticiler olabilir, liderler olabilir, efendim e, toplumdaki bir takım kanaat önderleri olabilir veya çeşitli işte değer verdiği yine e, gelenekte de çok önemli olan şahsiyetler olabilir bir takım ki dinlerdeki işte birçok o atalar kültü dediğimiz atalara tapınma tarzındaki anlayışın gerisinde hep bu vardır.
Evet.
Cahiliye dönemi mesela Araplarını hatırlayalım. İşte Kur'an-ı Kerim'de biz babalarımızı bu yolda bulmadık diyor. İşte biz babalarımızdan böyle bir şey duymadık diyor. Yani burada insanlar için bakın belirleyici olan üstün güç babalar denilen atalar burada. Bunun dışında mesela üstün güç çoğu zaman insanın kendi çıkar ve menfaati olabilir. Yani heva ve hevesi olabilir.
Tanrı yerine koy.
Ki Kur'an-ı Kerim'de örneğin işte ilah teriminin kullanılışı ilgili bir ayette ne diyor?
Evet.
Heva ve hevesini ilah edineni görmez misin? Ya da görmedin mi? Heva ve hevesinin ilah edinilmesi ne demektir? İnsanın değil mi kendi çıkarlarının, menfaatinin, e, hırslarının, tamahkarlığının ve benzeri bütün e, özellikle dünyaya yönelik hislerinin bir şekilde kendisini e, yönetecek, kendisine egemen olacak boyutta kabul edilmesidir.
Günü,
Artık insan için yani yegane ölçüttür bunlar.
evet. Günümüzde de şu seküler ortamda da birçok örneklerini görmüyor muyuz hocam? Ee,
Kesin, kesinlikle görüyoruz. Yani bugün hani insanları bakın yönlendiren, tabii,
idolleştirme diye bir tabir var mesela hocam. İdol yapmak, yani benim idolüm şu sanatçı, bu futbolcu, bu e, alim, bu, bu, bu da bir tanrılaştırma değil mi hocam?
evet, kesinlikle öyle. Yani bakın Tanrı'yı biz hani üstün güç olarak algılıyoruz. Yani insanın yaşamına yön veren, belirleyici olan, <clears throat> insanın bütün işte tavır, davranışlarını, düşüncelerini ona göre şekillendirmeye çalıştığı e, ve yaşamının merkezine koyduğu değerdir üstün güç.
Evet.
Bir Müslüman için bu ancak Allah'tır.
Elhamdülillah.
Değil mi? Allah'tır. Çünkü Müslüman yaşamında işte Allah'ın hoşnut, yani Allah'ın kendisinden hoşnut olmasını, Allah'ı razı etmeyi düşünür, bunu hedefler. Bu bağlamda da her türlü davranışı için ölçüt olarak Allah'ın koyduğu sınırları ele alır. Değil mi?
Evet.
Hududullah diyor Kur'an-ı Kerim buna.
Ama günümüz insanına baktığımız zaman mesela günümüzde insanların tabii büyük bir kısmı Allah'a inandığını söylüyor. İşte e, Allah'ın yaratıcı olduğunu kabul ediyor. Allah'ın mutlak anlamda egemen olduğunu kabul ediyor. Allah'ın yargılayıcı olduğunu, hesaba çekecek olduğunu kabul ediyor. Bunlarda bir sorun yok. Ama birebir yaşamlarına baktığımız zaman onların yaşamlarını yönlendiren şey çoğu zaman nedir? Mesela toplumda hakim olan bir takım anlayışlardır.
Evet.
Toplumda egemen olan kurallardır. Toplumda egemen olan geleneklerdir. Değil mi? Gelenek çok önemli.
Çok önemli. Evet.
Toplumda yine mesela işte belirleyici olan bir takım akımlardır. Bugün mesela daha açık bir örnek vermem gerekirse moda bir ilahtır insanların yaşantısında, değil mi?
Tabii.
Yani işte deniliyor ki mesela işte bu yıl efendim renkler mesela moda renkleri yeşil örneğin.
Beş. Evet.
Her taraf yemyeşil oluyor. Ertesi yıl işte yok bu yıl kahverengi, her taraf kahverengiye bürünüyor. Öyle ki artık yani insanlar giyinmeyi veya benzeri bir takım tavır ve davranışları, tüketime dayalı davranışları ihtiyaç olduğundan dolayı değil, moda olduğu için yapıyorlar.
Evet.
Yani moda bir belirleyici. İşte bundan mesela ben e, yaklaşık bir yirmi otuz yıl öncesini hatırlıyorum. yirmi otuz yıl öncesinde örneğin pantolon tiplerini düşünün yani. Değil mi? Böyle İspanyol paçalar vardı.
Evet.
otuz santim, otuz beş santim böyle rüzgarda adeta fil kulağı gibi sallanan, değil mi?
Evet.
Şeyler vardı ve o dönemlerde çok iyi biliyorum. Böyle dar paçalı pantolon çok komik geliyordu birçok insana. Bakın yani moda ne kadar yaşama egemen insanın hayatına. Ve bu burada moda açıkça bir din gibi insanın yaşamında bir işleve sahip ve modayı belirleyen güçler de, modanın arkasındaki güçler de adeta birer ilah gibi insanların yaşamının merkezinde yer alıyor.
Evet.
Mesela bunun ötesinde örneğin işte sanat, sanatçılar, spor ve sporcular öyle öyle ki bazen insanların yaşamında bir din gibi işleve sahip ve bu e, kurumların yahut da bu e, unsurların içerisindeki bazı figürlerde birer ilah ya da ilahi olarak, yani birer tanrı olarak kabul ediliyor.
Değil mi? İlah gibi. Evet.
E, öyle ki mesela insanlar hatta bazen açıkça bunları e, deşifre de yapıyorlar. İşte mesela basından okuyorsunuz. Gençliğin yeni ilahesi, değil mi? Haşa haşa.
Aynen bu malum basında yer alıyor.
Tabii. İşte idolü efendim, işte filan, benim idolum şu, benim bilmem neyim bu.
Tabii.
Yani bur- burada bile görüyorsunuz insanlar bir takım figürleri, işte bu sanatçı olur, dediğim gibi sporcu olur vesaire olur. Bunları adeta kendi yaşamında bütün kendi yaşantısına yön veren güç olarak kabul ediyorlar.
Evet hocam.
Benzer şekilde mesela para, mal, mülk. Bugün birçok insanın ilahı konumundadır. Dün olduğu gibi bugün de böyle. Gerçekten insanlar